Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta Bitcoin tarafında çok önemli bir grafiğimiz var. Bunların detayları hakkında konuşacağız. Bir sonraki hareket Bitcoin tarafında ne olabilir? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız. Ardından ısı haritalarında son durumlar neler? Hangi seviyelerde bizim için Bitcoin alış ve satış oranı fazla? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız. Ardından Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Ve aynı şekilde Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız ve ardından dominans ve total 2 tarafında, yani genel olarak altcoin'lere baktığımızda bizleri neler bekliyor olabilir? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem piyasa ile ilgili trade setuplarından hem de piyasa ile ilgili sesli sohbetlerden haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Arkadaşlar bu grafik bana ne diye soracak olursanız bu grafik Dan Coin Investor'ın paylaştığına göre bizler için çok önemli bir grafik. Şimdi burada ne anlatılıyor? Bunu kısaca sizlere anlatmak istiyorum. Aşağıda gördüğünüz kırmızı indikatörümüz bizim için Spot Exchange to Derivative Exchange, yani bir nevi spot piyasalarından aktarılan miktarın türev piyasalara girdiğini gösteren bir gösterge. Aynı şekilde yukarısı da zaten bizim için Bitcoin'in fiyatı. Şimdi burada bizim için önemli bir durum var. Aşağıdaki kırmızı indikatörümüz, yani Spot Exchange to Derivative Exchange demek bir nevi spot piyasalardan türev piyasalara aktarılan para miktarının oranını gösteriyor. Şimdi arkadaşlar burada biz genel olarak bakın spot'tan türev piyasalara, yani vadeli piyasalara bir para akışı görürsek bu genel anlamda bizim için spotta kaybı uğrayan yatırımcıların parasını kaldıraçlı işlemlerde telafi etme isteği gibi gözüküyor. Ve burada gördüğünüz gibi keskin bir yükseliş ve ardından bir düşüş yaşadığımızda genel olarak Bitcoin tarafında sert bir yükselişe imza atıyoruz. Şimdi bunu nasıl anlayacağız diye soracak olursanız bakın arkadaşlar burada 2019 yılında bir tepe oluşumu mevcut ve ardından keskin bir şekilde düşüyoruz. Ve bu düşüşten sonra Bitcoin'in fiyatı gördüğünüz gibi yeşil kısım bizim için kademe kademe artıyor.
Aynı şekilde burada bir tepe oluşumu oluyor ve tekrardan bir aşağı yönlü hareket oluyor ve gördüğünüz gibi Bitcoin tarafında tekrardan bir yukarı yönlü hareket görmüş oluyoruz. Ve aynı şekilde burada 2021 yılının başına doğru tekrardan bir tepe oluşumu oluyor ve gördüğünüz gibi fiyat tarafında bir artış oluyor. Ve aynı şekilde 2021'in sonuna doğru tekrardan büyük bir tepe oluşumu oluyor ve gördüğünüz gibi fiyat yukarı kısımda artmış oluyor. Şimdi eğer burada bakın bir ufak bir tepe oluşumu mevcut gibi gözüküyor şu anlık. Peki bu devam ederse Bitcoin neler yapabilir? Ne görmüştük? Biz bu tepe oluşumu olana kadar Bitcoin tarafında bir geri çekilme görüyoruz ve tepe oluşumu keskin bir şekilde aşağı yönlü kırıldığında Bitcoin'in fiyatının arttığını görüyoruz. Şimdi burada eğer biz bir tepe oluşumu daha yaparsak, Spot Exchange to Derivative kısmında bir tepe oluşumu daha yaparsak bu Bitcoin'in açıkçası biraz daha geri çekilip fakat ondan sonra bizim için sert bir şekilde yükselebileceğini gösterir. O yüzden dediğim gibi dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Yani aşağı bölgede gördüğünüz gibi şu an ufak bir tepeleşme mevcut ama bunun devamını görürsek bu bizim için Bitcoin için tekrardan ufak bir geri çekilme demek olur ve tekrardan yukarı yönlü bir hareketin gelebileceğini açıkçası gösterebilir. O yüzden dediğim gibi dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum ben genel olarak şu anlık. Evet, şimdi hemen zaman kaybetmeden ısı haritalarında son durumlar neler, buna değinmiş olalım. Arkadaşlar ısı haritalarına baktığımızda bizler için şu şekilde söylemem lazım. 34.000 dolar seviyesinin önemli bir destek bölgesi olduğunu sizlere söylemiştim. Ve şimdilik hala 34.000 dolar seviyesinde açıkçası alıcı baskılarının arttığını görüyorum. Yani 34.000 dolar seviyesi bizim için hala önemli bir destek halinde çalışacaktır. Isı haritalarında bu bölgenin açıkçası alıcılı olduğunu gösteriyor bizlere ısı haritaları. Aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim için en önemli direnç bölgesi şu an bence 45.000 dolar bölgesi ile 46.000 dolar bölgesi. Yukarı yönlü hareketlere baktığımızda açıkçası 45.000 dolar bölgesi ile 46.000 dolar bölgesi arasında bir kırmızılaşma görüyorum ve bu da bize dediğim gibi bu bölgede bir satıcı baskısının açıkçası artabileceğini gösteriyor. O yüzden yukarı yönlü hareketlerde zaten ne diyoruz? Piyasanın yön değiştirmesi için bizim 45.000 46.000 dolar bandının üzerine bir atılım lazım. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde 34.000 dolar seviyesi bizim için önemli bir destek bölgesi halinde çalışacaktır. Bu bölgenin aşağı yönlü kırılımını açıkçası görmememiz lazım diye düşünüyorum ben kendi adıma. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler, buna değinmiş olalım. Arkadaşlar Bitcoin tarafında dünkü düşüşten sonra ardından bir tepki yükselişi tekrardan almış olduk. Çünkü bu bölgede bir imbalance oluşumu mevcuttu. Yani bir boşluk oluşumu mevcuttu ve Bitcoin fiyat tarafında bunu tekrardan doldurmaya geldi ve mavi çizgimizden reddini yediğini görüyoruz. Bu bölgenin zaten 40.000 dolar seviyelerine doğru hareketlerin bizler için önemli bir direnç bölgesi halinde çalışabileceğini söylemiştim.
Şimdi olur da Bitcoin tarafında tekrardan şu şekilde bir hareket görürsek açıkçası tekrardan Bitcoin'in bir 33.000 dolar bandıyla 30.000 dolar bandı denemesi yapabileceğini anlayabiliriz. Ve bu bölgelerde bizler için çok önemli bir destek bölgesi halinde çalışacaktır. Aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizler için şu anlık en önemli direnç bölgesinin açıkçası ben ilk başta 40.000 dolar bölgesi olduğunu düşünüyorum. O bölgede yukarı yönlü kırılırsa genel olarak 41.000 ve 42.000 dolar bandına doğru bir hareket görebiliriz. Peki bu dönemde yani portföyü nasıl yönetmek lazım diye soracak olursanız bana açıkçası ben bakiyemin ufak kısımlarıyla majör desteklerden bir alım yapmaya devam ediyorum. Ama elimde kesinlikle nakit bulundurmaya da devam ediyorum. Yani bunu yapmamın sebebi zaten trendin yönünün bu son olaylardan sonra, krizden sonra belli olmaması ve açıkçası bu bölgenin şu anlık önemli bir dip oluşumu gibi gözüküyor olması benim açımdan. O yüzden önemli bir bölge olacaktır. O yüzden dediğim gibi dikkatli olmakta fayda var. Aşağı yönlü hareketlerde 33.000 30.000 dolar bandı bizim için önemli bir destek seviyesi. Aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde mavi çizgimiz yani 39.756 dolar seviyesi bizim için önemli bir direnç bölgesi halinde çalışmaya devam edecektir. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum tarafında son durumlar neler, buna değinmiş olalım. Arkadaşlar Ethereum tarafına baktığımızda da 2752 dolar bandının bizim için önemli bir direnç bölgesi halinde çalıştığını görüyorum. Ve açıkçası bu bölgenin yukarı yönlü kırılımını görmek lazım. Bence burası neresi diye soracak olursanız 2737 dolar bandının buradaki yeşil bölgenin, olur da bu bölgenin yukarı yönlü kırılımını görebilirsek Ethereum tarafında tekrardan 2900 dolar seviyelerine doğru bir hareket görebiliriz. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde zaten 2300 dolar bandının bizim için çok önemli bir destek bölgesi halinde çalışabileceğini sizlere söylemiştim. Ve şu anlık bu bölge bizim için önemli bir destek halinde çalışmaya devam edecektir. 2300 dolar bandı bu bölgenin açıkçası aşağı yönlü kırılımını görmek Ethereum'u tekrardan 2000 dolarla 1800 dolar bandı arasına doğru bir harekete götürebilir. O yüzden dediğim gibi bu verdiğim seviyeleri kesinlikle ve kesinlikle yakından takip etmenizde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden altcoin'lerde son durumlar neler, yani Total 2 tarafında son durumlar neler, buna bakmış olalım. Arkadaşlar genel olarak altcoin'lere baktığımızda altcoin'lerin buradaki kırmızı bölgeyi kaybetmesinin bizler için pek olumlu olmayacağını sizlere söylemiştim. Ve gördüğünüz gibi zaten bu kayıp geldikten sonra altcoin'ler tarafında sert bir şekilde geri çekilmeye devam ediyoruz. Şimdi aşağı yönlü hareketlerde bizim için önemli destek bölgesinin buradaki yeşil bölge olduğunu unutmayalım. Total 2 tarafında olur da bu bölgenin altına doğru bir hareket görürsek, yani 888 puan seviyesiyle 830 puan seviyesinin altına doğru bir hareket görürsek açıkçası bu bizim için altcoin'ler tarafında bir geri çekilmenin derinleşebileceği anlamına gelir. Aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde buradaki kırmızı bölgenin üzerine atılım, yani 1.098 puan seviyesinin üzerine atılım Açıkçası bizler için hoş olabilir ve bu bölgeden sonra tekrardan altcoin'lerin hareketlenebileceğini anlayabiliriz. Aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde buradaki mavi çizgimiz bizim için önemli bir direnç bölgesi halinde çalışacaktır. Şimdi hemen zaman kaybetmeden dominans tarafında son durumlar neler, onlara değinmiş olalım. Evet arkadaşlar, dominans tarafına baktığımızda son durumlar neler diye soracak olursanız bana Bitcoin'in 43.42 puan seviyesini olur da yukarı yönlü kırarsa bu genel olarak altcoin'ler için pek olumlu olmayabilir. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim için önemli destek bölgemizin şu bölge olduğunu unutmayalım. Şurası yani 41.38 puan seviyesi. Olur da bu bölgenin altına doğru bir hareket görürsek bu genel olarak bizler için altcoin'lerin bir rahatlayabileceği anlamına gelir. O yüzden dominans tarafında da bu iki bölgeyi yakından takip etmemizde fayda var diye düşünüyorum ben kendi adıma. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu bitirmeden önce videoya like, yorum atarak, kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere, bay bay.